Ya Murat abi, uf, ben mahvolmuşum yine. Ben bu dünyaya çile çekmeye mi geldim ya?
Bunun derdi de bitmedi ya. Yavaş, sakin ol gene. Gene sakin ol, gene sakin ol.
Biliyorsun karım evi terk etmişti. Dönmesine döndü ama bu sefer evi ben terk ettim.
Ya benim... Ya şimdi derdin başımdan büyük. Şimdi senin derdinle mi uğraşacağım ben ya? Her hafta, her hafta bunun derdiyle uğraşıyorum ya.
Abi, ne yapayım abi?
Artık yapacaksın.
Üç hafta oldu, biz üç haftadır program yapıyoruz. Yenge daha gelmedi ya.
Ya geldi diyorum sana. Dün geldi, bu sefer evimden bırakıp kaçtım.
Geldi mi? Vay vay, alkışlıyoruz. Geldiyse alkışlayalım lütfen, alkışlayalım.
Arkadaşlar ben...
Ee, geldi ne oldu?
Daha ne olsun, evi bırakıp terk ettim. Artık burama kadar geldi ya.
Şimdi o geldi, sen gittin.
Evet ben gittim.
Şimdi ben seni ne yapayım?
Niye gittim bir sor.
Hele bir sorayım, niye gittin?
Niye gittim?
Niye gittin?
Niye gittim biliyor musun?
Hadi söyle bak, kamera bak bir söyle bak.
Bizimkisi Kickbox midir, Mixbox midir, bir de yağlı güreşe merak sarmış.
Yağlı güreşe.
Evet, bir de gitmiş köyden elli bidon zeytinyağı getirmiş. İlla her akşam yağlı güreş tutmak için.
Ne için? Seninle.
Ee,
Kendisi güreşçi mi yani böyle?
ya güreş değil ama maşallah ikiye dört. Bir vurdu mu maşallah var ya. <laughs>
Peki güreş tuttu mu tutmadı mı?
Abi tuttu ya. Kırılmadı, kemiğim kalmadı. Maşallah bir eli var. Böyle bir vurdu mu sanki bir de kapı vuruyor ya.
Şimdi senin, senin, senin onu vurman gerekirken o seni vurdu ki iyi yapmış. Çünkü kadınlara el kalkmaz.
Nasıl yapmış?
Seslendirelim.
E zaten o yüzden de ben el kaldırmadım ama olan oldu. Ama artık karar verdim, her şey bitecek. Artık işkence çekeceğime karar verdim, canıma kıyacağım. Kendimi bir iple tavana asacağım.
O, olmaz, olmaz.
Ama kilom çok ağır, tavan tutmaz, hem bana yazık olur ya.
Şimdi tavan tutmaz, hiçbir şey tutmaz seni. Sen şimdi bu kiloyla nereye gideceksin ya?
Doğru, hem bana yazık olur. Hem boşver, biz konuyu değiştirelim. Ben karar verdim, şöhret olmak istiyorum.
Değiştirelim zaten. Neye karar verdin gene? Vay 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 vay.
Kaşsa kaş, gözse göz, kiloysa kilo.
Kiloysa kilo.
Ulan tam benden çok yaşayacaksın ya. <laughs>
Şimdi kiloyla, bu aralar kiloyla meşhur oluyor zaten. Biz onu gördük.
E he valla.
Şimdi tamam da sen zaten meşhursun. Sen meslek mi değiştireceksin?
Yok, ben daha yükseklere çıkmak istiyorum. Hollywood'larda oynamak istiyorum.
O zaman, o zaman, o zaman Bülent Ersoy gibi yaparsan o zaman bakarız, bir şeyler yapabilirsin.
Benim Bülent Ersoy taklitimi tamam şimdi yapacağım.
He.
Hem benim Tarık Akan'dan, Cüneyt Arkın'dan, Nuri Alço'dan, yok Nuri Alço kalsın.
Ne farkın var? Da, Nuri, o meslek değişik olmaz.
Ne farkım var he? Hem ben bu vücudumu sadece ve sadece jimnastiğe borçluyum. Bu arada ne kadar güzel reklam yaptım ya. <laughs> Sen için bir Bülent Ersoy eko verelim mikrofona.
Şimdi ekosuz olmuyor değil mi senin için?
Olmuyor, ne yapayım? İlham gelmiyor.
E bir gün geldik eko yok, sen ne yapacaksın o zaman söylemeyeceksin değil mi?
O zaman hamamda söylerim, güzel yankı yapıyor.
Ya hamam nerede getireceğiz sen?
Orası da doğru ya.
Değerli Faruk abiye o zaman söyleyelim gelecek sefere.
Peki.
Bir eko alalım. Şimdi onun ekosu biraz özel, ekosu hiç yapamaz.
Şimdi, şimdi Bülent Ersoy taklidi yapacağım ama olmazsa çaktım ha. <laughs> E hadi bakalım.
Sen şimdi şarkıyla mı yapacaksın yoksa konuşarak mı?
E bakalım, uydururuz bir şeyler.
Şimdi sana bırakıyoruz. Sahne senin, buyur.
Peki, bu arada şapkayı çıkarayım mı kalsın mı?
Vallahi ya, ama Bülent Ersoy'un şapkası yok ki.
Doğru ya.
Sen çıkar onu. Daha sonra.
Alo. Benim dünya güzellerim. Bülent ablanız kurban olsun size. Helal mi? Helal mi? Duyamadım ayol. <laughs> Ay helal diyen dillerinizi yerim ayol. Hani bizim sevdamız devirirdi dağları. Hani bizim sevdamız kudur.
Bu kadar yeter mi ya? <laughs> Böyle mi yapıyor? Aslında makyajlı çıkacaktım ama karizma dağılmasın, ayıp olur.
Şimdi Bülent Ersoy'un e, değerli, büyük, büyük müzisyen Bülent Ersoy'u taklidini yapmak çok zor. Sen bunu yapıyorsan vallahi helal olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bu arada mikrofonu bıraktım ya.
Gerçekten helal olsun. Şimdi Eko da gitti.
Gitti.
E, karar verdik. Şimdi seni e, şovmenlikten çıkarıyoruz. Ya ben biliyorum sen nice taklitler yapıyorsun.
Yapma ya.
Şimdi e, eski Türk filmlerindeki taklidi yapacaksın. Sanatçı olarak şey yapacağız. Sinema sanatçısı olarak. Şimdi biz de bir karar veremedik. Ne yapacağız seni şimdi?
E valla her şey olur. Yeter ki şöhret olayım. yirmi dört saat televizyondan hiç çıkmayayım. Kliplerim dönsün, reklamlarım dönsün.
Şimdi
Her türlü reklamı açayım. Sabun reklamı olabilir, şampuan. <laughs> Saçlarım da bitlendi bu arada ya.
şimdi saçların çok güzel maşallah. Ben biraz veririm, kafanı yorma.
Peki olur öyleyse.
Şimdi Bülent Ersoy'un taklidini dinledikten sonra biz programdan sonra e, gelen duyumlara, gelen e, eleştirilere bakacağız. Şimdi Bülent Ersoy yol, biz senin şeyini yapıyoruz burada.
E, sağ ol, onu ben sonra geleceğim, sana bir iki taklit daha yapacağım.
Öyle mi?
Evet, şu anda bu kadar yeter canım.
Şimdi yok bir şey söyle, bir lafımı bitireyim lan.
E peki oldu ya.
Programdan sonra yani gelecek hafta bu haftanın e, eleştirisini alacağız. Yani Turgay kardeşimin <laughs> eleştirisini alıyoruz, evet.
Evet alalım.
E, eğer eleştiriler olumlu olursa biz onun mesleğini değiştireceğiz. Şovmenlikten sanatçı o zaman seni her gün her salı konuk olarak alacağız.
Benden şair olmaz mı? O geçen gün nasıl şiir okudun?
Ulan git, olmaz.
E peki.
Şimdi öbür sefere bakarız onu.
E peki ben gidiyorum.
Alkışlıyoruz. Ama reklamlardan sonra bir şey daha var. Onu daha sonra ayarlarız.
E hadi bakalım.
Hadi. Değerli Turgay kardeşim. Ya bizim derdimiz başımızdan aşkın. Şimdi onun derdiyle uğraşıyoruz her hafta. Her geldiğimizde kendi programımızın dışında onunla uğraşıyoruz. Ama değer, çok değerli bir arkadaş.